Arkadaşlar ben yapıyordum, yarım kaldı. Neden öyle bir şey oldu bilmiyorum ama birden video kapandı. Devamını getiriyorum. Şimdi Nivea'nın soft nemlendiricisini süreceğim. Bunu sürdükten sonra da birazcık bekliyorum. İyicene emsin diyerekten. Şöyle masaj yapıyorum. Tamam. Şimdi sürdüm. Birazcık bekleyeceğim ve saçımı kurutacağım. iki dakika beklettikten sonra görüşürüz. Arkadaşlar iki dakika oldu. Şimdi ben saçımı kurutacağım ve geleceğim. Saçımı açıyorum şimdi. Neden açılmadı ya? Evet, saçlarım ıslak ama çok güzel kokuyor. Şimdi dediğim gibi e, kurutacağım. Bayağı temizlendiler. O kadar yumuşaklar ki evin içinde ve Hindistan cevizi kokusu sardı. Bence denemelisiniz. Özellikle de Elidor e, şampuanı, Elidor markasını kullananlar denesin. Bence çok faydalı gelecek. Bana çok iyi geldi. Yani birkaç e, sefer daha kullanmıştım bunu. Etkili oldu. Dediğim gibi şimdi saçımızı kurutalım. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi çok kabarık, ben kuruttum. Ee, şimdi tarayacağım. Bir de TikTok'ta görmüştüm. Bunun böyle tuttuğumuz yere e, alüminyum folyo sarıyormuşuz. Neymiş de e, oranın saçın elektriğini alıyor diyorlar. Da ben hiç böyle inanmıyorum. Hani belki elektriği yani alabilir, böyle tamamen sökemez yani saçını böyle kabarıkken ipincecik yapacağını hiç zannetmiyorum. Şimdi öreceğiz. Taradım. Zaten e, bak şey o krem sürdüğüm için bayağı yumuşak taranıyor.
Şöyle ikiye ayıracağım saçımı ve önceki gibi yani yarın bayağı yorucu geçecek. Kargom gelecek, hoverboard'um gelecek. Elektrikli kargo öbür adıyla. Onu da çekerim. Ee, o gelecek. Sonra yarın tekvandoya gideceğiz. O yüzden birazcık böyle saçımı şey yaptım ve o kadar güzel kokuyor ki bildiğiniz saçlarımı yiyeceğim. Şimdi örelim. Bir tanesini böyle ördüm. İkinciye geçiyorum. Arkadaşlar ikinciyi de ördüm. Bence çok hoş oldu. Ve iyi uykular diyorum. Dediğim gibi birinci videoyu çekerken sorun yaşadık ve video kapandı. Ben de, ben de bir daha baştan saç bakımı yapamayacağıma göre bunun yarısını yapmaya karar verdim. Bu yarısı video yani ikinci videosu. Yarımını da şimdi yapıyorum. Birinci isterseniz birinci bölüm olarak girebilirsiniz. Oradan izlersiniz. Bu da ikinci bölümdü zaten. Ee, iyi geceler, zaten saatte on iki on beş geçiyor. Anca bitti. Saçım çok güzel oldu dediğim gibi. Yarın da yorucu geçecek. Saat sekiz buçukta uyanacağım. Ee, saat bire on geçe bitecek derslerim. Canlı dersler artık de, e, odaklan eğitim başladı. Canlı derslere giriyorum. Saat ikiden üç buçuğa kadar e, şey olacak. Antrenmana gideceğim tekvandoya. Ee, sonra oradan geleyim diyene kadar saat dört dört buçuk sürüyor. Yemeğimi yiyorum, derslerimi yapıyorum, film izliyorum, dinleniyorum diyene kadar akşam oluyor. Sonra akşamleyin zaten hoverboard'um gelir herhalde akşama ikindiye doğru. Ee, sonra onu sürme heyecanı filan diyerekten bir günüm de öyle geçecek. Belki hoverboard'u da çekebilirim. İyi geceler. <laughs> Tabii size iyi gecelermiş şu anda izlediğiniz saati yorumlara yazın. Ben de bileyim. Bay bay. Abone olmayı, like butonuna basmayı unutmayalım arkadaşlar.